Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Birazdan izleyeceğiniz videoda aralara girip size açıklamalarda bulunacağım. Bu şekilde inşallah daha iyi açıklayıcı olacak ve size bildiğim bilgileri e, elimden geldiği şekilde anlatmaya çalışacağım inşallah.
Büyüyle.
Büyüyle geldin. Büyü nerede biliyor musun?
Büyü kavanozda.
Şimdi burada cin büyü kavanozda diye söylüyor. Bu abla e, önceden başka bir hocaya müracaat etmiş. Sözde hoca. Muska yazmış. Burada görüyoruz ki cin muskaya büyü diyor.
Sirke döktüm.
Ha, onun için. Muskacı, muskacılar gönderdi seni.
O kahrolatçı var ya, hepimizi bağladık kadına.
Burada cin o büyücüye beddua ediyor. Çünkü muska yazan kişiler, büyü ilmiyle uğraşan kişiler cinleri zorla bağlayıp onları hapsedip veya ailelerine esir alıp onlara zorla işler yaptırırlar. O yüzden e, burada cin ona beddua ediyor. Kim onun adı ne?
Ay, hoca o kadar hoca.
Hoca mı o? Göya hoca.
Kahrı gazabına uğradı.
Aslında büyücü değil mi? Senin anneni babanı bağladı mı? Esir aldı mı? Ha? Aileni esir aldı mı?
Ben yetimim.
Ha, seni bağladı. Seni kurtaralım Allah'ın izniyle. Sen Müslüman olursan Allah'tan sana yardım gelir. Seni tek ve bir olan Allah'a davet ediyorum. Sana saldıran olursa bana söyle. Kabul ediyor musun daveti? Müslümanlığı, İslam dinini. İnne dine innallahel İslam diyor Allah. Kabul ediyor musun? Cin. Hristiyan olan. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Kalple ve dille. Yalan dolan yok değil mi? Allah seni sıkışmaz. Allah'ım. Burada cin sıkıştığını söylüyor kardeşler. Cinler iman edeceği zaman şeytanların gönderdiği diğer cinler o iman edecek cini sıkıştırır. Yani iman etme, seni öldürürüz, ona inanma diye bir sürü vesvese verir. Tabi biz bunları duyamayız. Ben de duyamam. Hiçbir insan duyamaz. Bu gayiptir zaten. Bize gizlidir. Biz bunu cinlerden duyduğumuz için o yüzden biliyoruz. O yüzden bu burada iman etmesin diye diğer cinler buna baskı yapıyor.
Allah.
El-Hafiz isminle beni koru.
El Hafiz ismini beni Amin.
Amin. Beni tam koru.
Beni tam kal.
Amin. Hadi şimdi kalple ve dille iman et. Eşhedü.
Ayşe çok sıkışıyor, çok sıkışıyorum.
Tamam, sen Müslüman ol, hemen korur Allah seni.
Çok sıkışıyorum, damarlar, damarlar.
Eşhedü. Belki Allah'ım, kapalı mı bu kadın damarları hep?
Evet, kapalı komple her tarafı sıkıntılı.
Burada cin kadının damarlarının kapalı olduğunu söylüyor. Bunu bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de söylüyor zaten. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan kanın damarda dolaştığı gibi dolaşır. Bunlar da damarlarda gezdiği için damarları tıkayıp hastalıklara sebep oluyorlar Allah'ın izniyle. En çok neresi bağlı tıkalı?
Bacaklar, baş,
Bacak, baş, başka?
Mide, karına.
Başka?
Her tarafta kanada bir ara gözler.
Gözler.
Yaşaması mucize, mucize.
Allah koruyor bu kadar.
Allah.
Sen büyüde görevin neydi? Büyüde.
Korumak amacıyla geldik biz bu kadını.
Ha, bu muskacı sizi bağladı. Göğe koruyun diye. Koruyabildiniz mi?
Sıkıntı yarattık. Bazen koruduk.
Daha çok kötü. Bak.
Sıkıntı çektik.
Bu muskacılar göndermiş bunu. Bak kendi söylüyor. Muska haramdır. Allah bunu yasaklamıştır değil mi? Siz bunu biliyorsunuz zaten. Hiçbir zaman korumaz muska. Değil mi? Öbürü Müslüman olur mu? Gitti kaçtı mı? Doğru söyle.
Kaç gitti.
Allah'ım onu buraya geri getir. Amin. Eyna ma tekunu ya'tibukumullahu cemia.
Sus tamam sus sus tut. Bizi mahvettin git.
Müslüman olacak mısınız?
Of, olacağız yap ne biçim ay.
Bak bir yandan da gülüyorsunuz değil mi?
Bu kadın biraz komik esprili ondan.
Sen erkek cin misin, dişi cin mi? Söyle.
Erkek.
Erkeksin. Seni İslam'a davet ediyorum. Senin ateşte yanmanı istemiyorum. Allah seni bağışlayacaktır. Bak Allah diyor ki kafirler için cehennem var. Cehennem de burası. Bismillah. İnne şecerete zakkum ta'amul asim kel muhle yagli fel butun ke gaylil hamim huzuhu fa'tiluhu ila sevâil cehim. Nasıl? Hazani hasmani ihtasamu fi rabbihim fellezine keferu guddi'at lehum siyabun min nar yusabbu men fevqi ru'sahumul hamim yusharu bihima fi butunihim vel culud. Bura cehennem. Beğendin mi? Ha?
Hep ateş görüyorum.
Bakın burada biraz önce cehennem ayetleri okudum. Cinler de bu şekilde oluyor. Onlar okunan Kur'an'ı birebir yaşıyorlar. Yani görüyorlar. Mesela cennetten bahsediliyorsa cennetin bir kısmını ya görüyorlar ya hissediyorlar ya da anımsıyorlar. Cehennemden bahsediliyorsa oraları görüyorlar ya da hissediyorlar ya da ateş olarak görüyorlar. Oraya gitmek ister misin?
Hayır hayır.
Tamam, bir de şuraya bak. Allah için bir de şuraya bak. Bismillah. يَتُعْفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ بِأَكْوَابٍ وَأَبْقَارِيَ وَكَأْسٍ مِّنْ نَعِيمٍ لَا يُصَدَّعُونَ عَنْهَا وَلَا يُنزِفُونَ وَفَاكِهَةٍ مِّمَّا يَتَخَيَّرُونَ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ وَحُورٌ عِينٌ كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا تَأْثِيمًا إِلَّا قِيلًا سَلَامًا سَلَامًا. Nasıl?
Ora ferah.
Ya. Seni oraya davet ediyorum. Müslüman olursan Allah seni oraya alır. Ne diyorsun? Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Allah'ım El Hafiz isminle koru.
Allah'ım El Hafiz isminle beni koru.
Beni koru. Ben iman edeceğim.
Ben iman edeceğim.
Hadi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed.
Eşhedü en la illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve Resul.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah.
Muhammed kulu ve Resulüdür.
Muhammed kulu ve Resul.
Allah doğmamış ve doğurulmamıştır.
Allah doğmamış, doğurulmamıştır.
Allah'ım beni tam koru.
Allah'ım beni tam koru.
Diğer kafirlerden, şeytan dostlarından, Beni koru.
Diğer kafirlerden, Şeytan dostlarından Beni koru.
Ben senin kulun oldum.
Ben senin kulun oldum.
Sana iman ettim.
Sana iman ettim.
Şirki terk ettim.
Şirki terk ettim.
Seni tevhid ettim.
Seni tehdit ettim.
Beni koru.
Beni koru.
Amin.
Çıkamıyorum. Amin. Çok
Tam dur, çıkma. Koru. Müslüman oldun mu sen şu an?
Müslüman oldum ama çok daralıyorum hep.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Allah görüyor bak. Sakın yalan söyleme.
Görüyor. Görüyorum.
Beni kandırırsın, Allah Azze ve Celle'yi kandıramazsın.
Aynen. Çok daralıyor.
Ne rengin şu an? Rengin ne?
Görünmüyor ama beyaz hissediyorum.
Tamamen mi, yarım mı?
Yarım.
Olmaz. Bak senin şüphelerin var.